İyi günler arkadaşlar. Ee, Bir PlayStation beş konsolunuz varsa yapmanız gereken önemli bir ayar göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bazen Sony'nin, PlayStation'ın sunucuları çöküyor ve offline oyunları bile oynayamıyorsunuz. Çünkü dijital doğrulama yapmadığından e, oyunu açamıyorsunuz. Oyununuz offline olsa bile internet bağlantısı olmadan sunucular çöktüğü için internetiniz varsa bile oyun açılmıyor. Ama bu göstereceğim ayarı yaparsanız arkadaşlar, böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İnternetiniz olsa bile konsolunuz tüm oyunları açmaya devam edecek. Bunun için ayarlara giriyorsun. Kullanıcı ve hesaplar, en altta diğer var. Dostlar, buradan konsol paylaşımı ve çevrim dışı oynamayı seçiyorsunuz. Buradan etkinleştir tuşuna basıyorsunuz. Bakalım bakalım etkinleştirdik. Güzel. Şu anda etkinleştirdik dostlar. Artık internetiniz yoksa, bir yerdeyseniz, oyun kesildiyse ya da sunucular çöktüyse oyun oynamaya devam edeceksiniz. İyi günler dilerim. Hadi bay bay.